Pek profes- profesyonel görünmüyor. I'm so done. Bu sıralar her şey çok garip. Çok delusional biriyim. Çok hayal kuruyorum. Çok hassasım ve böyle yaşamak çok zor. Hani minor inconvenience yaşadım. İki gün önce daha yeni toparladım ama tam toparlamış da gibi de değilim. Neyi yanlış yapıyorum diye düşünüyorum. Çünkü görünür olmak için sanatımı, resimlerimi, müziğimi insanlara ulaştırabilmek için çok post atıyorum bu ara TikTok'ta ve bully'lerden çok sıkıldım. Koyulan bir enerji var bir artwork'e. Bunu örnek alalım. Kaç yıllık bilgi birikimi, harcadığın boya, resmi yaparken düşündüğün, daldığın şeyler. Ben şunları yaşamıştım, böyle olmuştu. Aa, şu an bu burada çıkıyor. Oha, ben böyle bir şey yapmışım ama bu öbür tabloyla da bağlantılı falan böyle. Bütün o anki enerjinin, bunu yapmak bir ay falan sürdü. Tek bir an değil o yüzden ama bir erayı temsil ediyor. Ben de tablolarıma baktığımda, geri dönüp baktığım zaman yaparken fark etmediğim şeyleri fark ediyorum. O zamanlar hissettiklerim nasıl bu- buraya yansımış onu fark ediyorum. Bu bir expression zaten. Her şeyi iç dünyamı dışarı yansıtmak için yapıyorum sanatı. Yazarken, boyarken, mikrofon başında. Bu kadar ruhunu koyuyorsun, kişiliğini koyuyorsun, deneyimlerini koyuyorsun. Yine müzik de aynı şekilde. Ben müziğe başlayalı bir buçuk yıl oldu. Bu bir buçuk yıl içerisinde hiç müzikle, yani genç lisedeyken çok istiyordum. Bir enstrüman çalayım, bir şey yapayım, müzikle uğraşayım diye ama olmadı yani. Şimdi yirmi iki yaşında geri dönünce biraz hem içimdeki çocuğu iyileştiriyor, ergeni iyileştiriyor. Çünkü küçüklüğümden bir şeyler var yine müzikle ilgili. Mikrofonun başına geçince ağlıyordum. Sesimi duyunca midem bulanıyordu ve ağlamaya başlıyordum. Onu yenmem çok uzun sürdü ama yendim. Bu sırada çıkan şarkıların artworkleri yapıldı, söz yazıldı bir sürü, ne bileyim bir sürü prosesi var ama bu insanlara ulaşmıyor. Ya da anlamayan kişilere ulaştığı için hak ettiğim değeri görmüyorum and I'm done with this. Ama bir yandan da o kadar çok post attım ki artık görünmek iste istiyor muyum ona kafam karıştı. Yani biliyorum bu geçici bir düşünce. Çünkü I deserve the world. Öyle. Bu yüzden böyle bir süre bir break'e girdim. Break dediğim de bir iki gün. Ama her gün bir şey yapmak, her gün beat yapmaya çalışıyorum, sketch yapmaya çalışıyorum, söz yazmaya çalışıyorum, video çekmeye çalışıyorum, editlemeye çalışıyorum. I deserve some appreciation. Bir de bu süreçte ben çok utangaç bir insandım. Ben içine kapanık biriyim ve konuşarak, verbal bir şekilde hislerimi açığa çıkarmak benim için zor.
Yani konuşmak bana o kadar zor geliyor ki kelimeleri bir araya getirmek. Yazarken daha kolay. İngilizce yazarken daha kolay. Resimde zaten tamamen içine kapanık bir kabuğun içinde boyuyorsun. İğrenç oluyorsun, leş gibi görünüyorsun. Yağlı boya yüzünden orana buna burana bulaştığı için cildin bozuluyor. Ama kendi içindesin, kendi halindesin ve yapıyorsun sadece. Yanlış bir şey yaptın, kimse görmüyor. Müzikte öyle değil. Her şeyinle oradasın. Ben buradayım, benim fikirlerim bu ve hepinizi sikeyim diyorsun. Ama bunu kimlere diyorsun? Herkes buna ulaşabilir, herkes bu bilgiyi duyabilir. Çünkü bunu yaptığımda ben in, in, kimse anlamıyor ki. Beni tanımayan insanların çoğu anlamıyor. Ne bileyim, tarot bilmeyen insanlar anlamıyor. Buradaki bu kılıçlar, bu kupa neyi temsil ediyor. Yine ulaşabileceğim, beni anlayacak aynı titreşimde olduğum insanlar olduğunu biliyorum. Ama çoğu insana hitap etmediğimin de farkındayım.